Bizim bölgemiz işte Van bölgesi rakımı yüksek, doğası yüksek, biraz daha bu kuraklıktan çok fazla etkilenmiyor. Yani bu bizim avantajlı bir durumumuz. Bu anlamda tabii eğer hava ve küresel ısınma devam ederse önümüzdeki zamanlarda, biz daha önce de bahsettik, önümüzdeki yıllarda ciddi bir krize karşı karşıyayız yani. Şimdi aşırı sıcak olması tabii bitkiyi de olumsuz etkiliyor, arıyı da doğayı da etkiliyor. Çünkü sıcakla beraber doğada oluşan sıcak bitkinin kurumasına sebep oluyor. Ama hava biraz daha nemli ve serin geçerse bitkideki terleme dediğimiz olay meydana gelir ve bu terleme bala ve nektara dönüşür. Bunun için özellikle güneyden gelen rüzgar ve güneyden gelen sıcaklık balı çok ciddi olumsuz etkiliyor. Yani neredeyse kuraklığa yol açacak, yol açıyor. Özellikle kuzeyden gelen rüzgar ve kuzeyden gelen serin hava dalgası balın verimini %100 arttırabiliyor. Bu da olumlu ve olumsuz diye etkilenebiliyor bu durumda. Bir önceki yıl 2280 ton bir bal üretimi vardı resmi rakamların açıkladığı, Tarım İl Müdürlüğü'nün tarafından açıklandığı resmi rakamlardan bahsediyoruz. Bu yılda en az 2000 ton Bekliyoruz ve 2000 ton üzerinde de olabilir yani bu rakam. Son 30 yıla baktığımızda zaten ciddi bir kuraklık var. Yani hissedilir bir bal üretiminde bir düşme var. Yani ciddi bir riskle karşı karşıyayız. Yani bu kovan başına düşen üretim miktarında bir düşme var ve sezonu bazı dönemlerde, bazı yıllarda zor geçiriyoruz, zor tamamlıyoruz. Bu yıl çok riskli bir yıl değil, çok kötü bir sezon değil ama eğer ki bu böyle bu ısınmalar devam ederse arıcılarımızı zor günler bekliyor.